Sevdiğim adam arkadaşım gibi. Arkadaşım kocam gibi. E kuzenim desen zaten manyak. Oğlum her gün bir olay ya. Vallahi bir delilik yapmamak için çok zor tutuyorum kendimi.
Yap kız. Sen yap. Ben arkandayım.
Benim arkamda değil, yanımda olacak birine ihtiyacım var. Tutunacak bir dala, başımı yaslayacak bir omza.
Anda bir şey söylememe gerek yok inşallah.
Demir.
Hı.
Sen bu kadar yalan dolanın içindeki en temiz şeysin.
Hayret.
Bizim bunları bu beladan kurtarmamız lazım.
Hangi beladan? Ha. Tamam. Doğru. Kızım aklımı alıyorsun, ondan sonra kızıyorsun, aklımı alıyorsun, ne falan. Yapma böyle ya. Bir şey yok, herkes aşağıda ayak sesi duyacağız zaten, gel buraya.
Hı. Hı.
Bak biz bu davada yalnızız. Artık baş başayız. Biri karı, biri kardeşim dediğin kanka. Hayır benim kuzenim. Sattılar bizi ya. Bundan sonra biz ikimiz baş başayız. Bunu beraber çözeceğiz. Gerçekten bak. Halledeceğiz ya beraber. Bak kul sıkıştı, Hızır yetişmedi. Bunlar kötü gün dostu falan da değil. Sen zengin değil miydin ya?
Ya şu an içinde bulunduğumuz durumla bunun ne alakası olabilir?
Hı, şöyle alakası var. Siz zenginlerin böyle pis işlerini yaptırdığı eli kolu uzun adamlar yok mudur onlar?
Oradan bakınca mafya gibi mi görünüyorum ben?
Ee, mafya gibi görünmüyorsun da yani filmlerde de öyledir ya, siz zenginlerin böyle pis işlerini yaptırdığı fakir ama gururlu adamlar vardır. Sebebi vardır mesela. Kızı hastadır, ameliyata parası yetmiyordur. De- der ki ben bu işi hallederim der, ben hapise girerim der. Vardır ya, sizin de yok mu öyle bir şeyiniz? Hı?
Ne diyeceğim biliyor musun?
Hı.
Sen çok fazla film izliyorsun ha. Vallahi beynine yazık. Bak belli ki yaramıyor sana. Boş ver, bırak.
Senin baban yok mu mesela? Ne bileyim deden, büyükbaş, sizin bir aşiretiniz, adamlarınız falan. Ara gelsin ya, aradaki böyle böyle bir iş var de. Böyle üç beş kuruş sıkıştırsak. Ha?
Sen ver bakayım şu telefonu bana.
Ah.
Ver ver.
Ne oldu? Demin mafya mıyım ben falan diyordun. Plan bir hoşuna gitti bakıyorum. Hı?
Doğru sorular soruyor. Düşündürüyorsun beni. Aferin.
Sevdin değil mi planı? Planı sevince hemen üstüne atladın.
Tabii tabii.
Ara gelsin ara, üç beş kuruş sıkıştırırız ellerine. Yani ben değil sen yaparsan ben yapamam da. Ha? Seversin tabii.
Ne ulan, kedi videosu mu izliyorsun gene?
Beş milyon tıklanmış.
Vay be. Çok iyi haber bu. Oğlum seni öldürürüm. Videoya çekerim, oraya koyarım. Kediden daha çok tıklanırsın.
Ne oluyor ya?
Tavuk çiftliği işi yattı.
Nasıl yaptı ya?
Üstü açık yattı. Yattı işte, yok. Süheyla vermem diyor parayı.
Nasıl, nasıl vermiyor ya?
Oğlum sen insan sabrına tepki olarak mı doğdun? Söylediklerim kulağından giriyor, bağırsaklarından mı çıkıyor? Basma ya, vermem diyor işte, bozdurmam diyor altınları.
Ne, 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 ne yapacağız peki?
Ne bileyim ben.
Hayda! Uf!
Yatırımcı mı bulsak?
Kim yatıracak ki bizi?
Detaylarda boğulma Erdal, detaylarda boğulma. Ya ihtiyaç olursa bizi koruyacak adamlar var mı yok mu onu söylesen bana. Hayır hayır, öyle silahlı falan adamlar değil. Saçmalama. Tamam, ben haber veririm sana. Hadi görüşürüz. Ne haber abiler?
İyi. Hayrola, nerelerdesin?
Ha şey, araba ufak bir arıza yaptı da onunla uğraştık. Ama çok önemli bir şey değil.
İyi.
Araba.
Araba.
Ya oradan bizi bulurlarsa? Onu oradan almak lazım. Onu oradan almak lazım. Hadi eyvallah.
Onu şey yapalım. Tanıştırayım yatırımcımız.
Aramızda kalsın. Tamam tamam. Tamam. Hani öpüyorum.
Hayırdır? Ne oluyor?
Ne hayırdır? Ne oluyor oğlum? Selam verdik. Ne var selam?
Ha, Allah'ın selamı.
Yasemin! Ay canım benim ya. Bak gördün mü? Sen gelmez dedin geldi. İçine sinmedi, geri geldi. Beni asla yarı yolda bırakmadı. Canım benim, canım.
Tabii tabii dedi. Hepsini dedi. Neler söyledi bir duysan gözlerin dolardı.
Şirin.
Hı.
Sen atsan atılmaz, satsan satılmaz bir kuzensin biliyorsun değil mi?
Ben de seni seviyorum. Sen neredeydin peki?
Yürüdüm öyle.
Ha tabii sinirlendin öyle bir yürüdün.
Hı.
Güzel. Sen neredeydin peki?
Ben ne?
Neredeydin?
Ben mantacıyım ben ya. Ben nerede olacağım? Ben gittim kıyma aldım kasaptan. Nerede olayım?
Nerede kıyma?
Kızım bir ton kıymayı kendim mi taşıyayım? Patronum ben. Aa.
Ha. O kadar. Başka bir olay yok yani.
Yok.
Hazır <laughs> lafı açılmışken söyleyeyim. Bir olay var. Araba.
Alırız bir ara.
Ah be kardeşim, keşke o kadar basit olsa. Şöyle ki e, Şirin'i bıraktığım yerde kaldı dün gece araba. Çünkü bizi böyle kafaya çuvallar falan geçirip paket edince biz unuttuk tabii.
Doğru, o da vardı ya. E hadi gidin alın gelin.
Görüyorsun değil mi? İnsan hayatı ne kadar ucuz. Ya adamlar oradalarsa? Gidin alın demek kolay. Hadi sen git.
Yok halledersiniz siz ya.
Mecbur zaten. Kim halledecek? Bize kaldı o iş. İyi o zaman ben gideyim üstüm başım biraz koktum ya. Orman orman.
Doğru diyorum ben. Ben de korktum. Hadi gidelim değiştirelim.
Saçma sapan hareketler yapma.
Kenan.
Ben gidip üstüne geliyorum hemen.
Hadi.
Şey, peki bir şey soracağım.
Ne?
Şimdi sen arabayı orada bıraktın da.
İşim olmaz.
Bunlar böyle fena olmadılar ha. Acaba sen böyle bir aralarını mı yapsan bunların? Yapışır gezerler bak bak.
Manyak mısın lan sen? Sen Şirin'i tanımıyorsun, böyle bayağı kan çıkar yani. Ay Allah korusun.
Ateşten kan mı çıkar ya? <laughs> Yanan en kötü o.
Afiyet olsun.
Şimdi fıtık var.
Ateş!
Ben o belizi almayacağım söyledim sana.
Ateş, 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 ateş. Ya Allah aşkına. Neredesiniz siz? Bizimkiler nerede? Karın, kardeşim de alıp nereye gitti? Yemin ediyorum tek başıma dükkanda yapamıyorum ben. Gözünü seveyim iki dakika yardım et.
Süheyla'cığım. Bak ben çok isterdim yardımcı olmak ama benim acil bir işim var.
Ha tabii çünkü acil bir durum oldu mu hepinizin işi var. Kız ha, sen gel. Sen gel yardım et Allah aşkına bak sonra yorulursan sana kahve de yaparım kaynatırız iki. Ha.
Çok güzel olurdu ama benim de...
Tamam yorma sen kendini senin de işin var ama bak. O karın dönsün kardeşimi getirsin ben onlara nasıl bir hesap soracağım var ya. Yani.
E onlar ka- kahve makinesi paf diye bir patladı yandı.
Kahve makinesi yandı.
Ha.
Yani bütün olay o mu yani? Herkes bir anda toz oldu ortadan.
Yok ondan değil. Lastik patladı.
Araba bozuldu.
Ee yani lastik patladı. Hepiniz ayrı lastik parçası gibi dağıldınız mı yani? Ne oldu?
Süheyla'cığım acaba boş mu versek bu detayları? Ha? Bizim çok acelemiz var. Sen bizi hiç oyalamasan biz gitsek. Nasıl?
Bir de esiyor.
Mesela ben gittim bile.
Ge- ben ama gelirim bir yer şey.
Kaç kaç ya kaç. Alışığım ben. Anında gidin yanımdan. <laughs> Benim de kaçıp gidesim var artık.
Hı. Aa, içine az koy Perihan, az.
Anneciğim boş boş olmasın, o kadar para veriyor insanlar ya.
Ay bu iç yetmeyecek şimdi. Yeniden mi yapacağız? Ay vallahi benim sırtım her yerim ağrıdı. Yani bu Süheyla da bizi böyle işçi gibi çalıştırıyor burada. Bu yaştan sonra.
Sen otur anneciğim, ben yaparım ya.
Ay. Otur otur yaparım. Neyi yapacağım?
Oğlum sen beni niye yem gibi bırakıyorsun?
Kimseye laf yetiştiremeyeceğim şimdi. Daha önemli dertlerimiz var.
Ben sanki her gün adam aklıyorum. Allah Allah ben de endişeliyim herhalde.
Yapma ya. Hiç öyle davranmıyorsun ama şuradan terliği ver. Bu ne?
Ya.
Ya, bu neymiş ya böyle? Bu ne böyle?
Ben de kırk yılda bir adam
Neymiş?
Ya gerçek aşksan?